Herkese selamlar. Şu anda gördüğünüz gibi bu sefer garip bir ürün inceliyoruz. Şu anda üzerinde oturduğum ROG'nin Chariot isimli bir oyuncu koltuğu geldi. Ve hayatımda ilk defa bir oyuncu koltuğu inceleyeceğim. Normalde ben de sizler gibi meraklıyım oyuncu koltuğuna ama hiç satın alma gereksinimi şey yapmamıştım yani. Hep ofis koltuklarından gayet rahattım. Çünkü benim kafamda oyuncu koltuğu bir, gereksiz pahalı, iki, rahat olmuyor, 3, terletiyor gibi birçok etmenler giriyordu. Birinci madde dışında bütün maddelere karşı tamamıyla değiştiren bir koltukla beraberiz. Bakalım ROG Chariot bizlere neler sunuyor, bu videoda görelim. Bir oyuncu koltuğundan işte dediğim gibi neler bekleriz? Sonuçta bir yarış stili olmalı. Yani bundan daha şöyle bir tur daha dönüyorum. Yarış stilli bir koltuk olduğunu sanmıyorum. Gerçekten hani alt takımını sök, git bir tane yarış otomobiline koy. Bence gayet gideri var. Bir F1 vesaire oynamak için bile. Burada bir kere denedim de şeyle beraber de, direksiyonla beraber de denemek lazım. Tam bir koltuğu sahip. Ama ROG'den bahsettiğimiz için şurada da görebileceğiniz gibi ve arka tarafında yine olacağı gibi RGB aydınlatmamız var. Sonuçta ROG'den, Asus'tan, Republic of Gamers'tan bahsediyoruz. Bu markaların ROG olmadan, daha doğrusu RGB olmadan bir şey yapması tabii ki beklenemez. Şimdi özelliklerinden bahsetmek gerekirken ilk başta bir normal yapay deri kullanıldığını, her yerde bunun olduğunu söyleyelim. Ama bunun kalite kısmına baktığımızda gerçekten iş değişiyor. Çünkü yani şu anda zaten yaz ayları yeni bitiyor ve ben bizim ofisin içerisi ekstra sıcak olmasına rağmen ya bu koltuk beni terletti, bir kalkayım yürüyeyim falan filan hiç denemedim. Havalandırmasını vesaire çok iyi bir şekilde yapmışlar. Sonuçta sizin Türkiye'de bulduğunuz, dünyada da uygun fiyata bulabileceğiniz şeylerle kıyasladığında bunun fiyatı yüksek olduğu için ki 1000 dolar gibi bir fiyatı var. Türkiye'de de 7500-8000 TL'ye satılacak anlamına geliyor ki ön siparişler falan açılmış anladığım kadarıyla. Bu kadar yüksek bir fiyat olunca bunun da karşılığı olması lazım. Ama tabii ki ilk başta şeyden bir korkuyorsunuz. Yani ilk başta o fiyatı duyduğunuzda, ben de Asus'tan bu fiyatı duyduğumda hani ben bu <laughs> koltuğa layık mıyım diye bir oturduğumda pisletmiş olur muyum diye düşünüyorsunuz. Ama herkesin, yani bizim ofisteki herkesin oturduğunda ilk söylediği şey oha çok rahatmış konusu. Gerçekten inanılmaz bir rahatlığı mevcut. Kollardan başladığımda 4D bir koltuk olduğunu görüyoruz. 4D kolların olduğunu. Çünkü yanlardan yükseltme alçaltma yapabiliyorsunuz. Bu zaten bir şeyde bekleyebileceğimiz bir şey. Önde bir tane tuşu var. İleri geri hareketini bizlere sağlıyor.
Tabii ki yine açı verebiliyorsunuz ve şu sol yandaki tuşlarıyla ya da sol ya da sağ tabii bulunduğunuz yere göre içeri ve genişlikte yapabiliyor. Yani siz kolunuzu koyduğunuzda en rahat nasıl oluyorsunuz ki? Benim için en aşağı pozisyondur bu. Bu şekilde rahat bir sistemde durabiliyorsunuz. Öne geri yatıyor. Aynı zamanda bunu esneme olarak yapabiliyor ki ben sol taraftan bunu kapatabiliyorum. Şu anda mesela esneme yapmıyor. Ama ben bunu her zaman açık kullanmayı seviyorum ki bu sallanma şeyini çok severim. Tabii ki 145 derece olarak da yatabiliyor. Şöyle yattığımda bildiğiniz yatar pozisyonda. Yani ben böyle ofiste az <laughs> uyuklamadım bu geldiğinden beri. Ama bunu da gerçekten şahane yapmışlar. Şuradan böyle kademeli olarak getirtebiliyorsunuz. Şöyle yapayım. En dik pozisyonu da bu. Yani bayağı dik bir şekilde durabiliyor. 90 derecelik açıyla. Ama benim varsayılanım şu şekilde olması. Hani hafif yatay. Bel desteği çok iyi ki bunu böyle hafızalı köpük dediğimiz köpükten yapmışlar ve çok rahat bir şekilde basıyorsunuz. Kendine geliyor ve belinizi inanılmaz rahat ediyor. Yanlarında cırtları var. Cırtlarla beraber istediğiniz yere konumlandırabiliyorsunuz. Üzerine yattığınızda zaten hemen ayarlıyor. İsterseniz bunu sırt desteği gibi de yukarıya da alabiliyorsunuz ve hani böyle biraz daha beni sırttan desteklesin, biraz daha dik durayım dediğinizde zaten kalıyor. Kafa desteğimiz var ve bunu ilk defa ben bir koltukta yukarı aşağı ayarlanabilir olarak gördüm. Burası da hafızalı köpük ayarlanmış ve hani isterseniz böyle dik durduğunuzda boynunuza şey yapsın, isterseniz yatarken şöyle kafanıza denk gelsin. Hani sert bir malzeme değil, çok rahat bir şekilde kafanıza rahat ettiriyor. Yükseklik alçaklığı tabii ki yapabiliyorsunuz ve ben boyumdan dolayı en alçakta kullanmayı seviyorum hep şeye falan girsin diye ama şöyle bir kalkayım. Şöyle çok rahat bir şekilde ve bunu şöyle aşağı bastırdığınızda oluyor bu arada bu. İstediğiniz kademede ayarlamanız mümkün. Çünkü orada da özel bir şey, Class 4 dedikleri, hemen şuradan da kontrol edeyim. Evet, Class 4 dedikleri gazlı bir mekanizma var ve çok hafif, çok öyle küt küt inip çıkmıyor gördüğünüz gibi. Pıs pıs böyle bir otobüste gider gibi şeyi bizlere sağlıyor. Ölçülerinden bahsedeyim. Ölçülerinde baktığımızda 136,5 ile en düşük halinde, en yüksek halinde de 145 santimetrelik yerden yüksekliği olan bir uzunluğu var. Bu sayede hani şu küçük halinde işte ayakları kısa olanlar da rahat rahat oturabiliyor. Aşırı uzun olan da kendini yükseğe alıp yine rahatlıkla ayakları yere değecek şekilde istediği pozisyonda durabildiğini söyleyelim. 88 santimetrelik sırt bölgesinin uzunluğu var ki bu yanal destekleriyle beraber inanılmaz bir rahat tutumu var. Hatta yine şöyle arka tarafını göstermem gerekirse tabii ki karbon fiber kaplama ama plastik, sert bir plastik ama üzerine güzel bir şekilde işlemişler. Burada direkt böyle şeritleri görüyorsunuz. Üzerinde ROG yazdığını, buralara da bir şeyler asmak için ayarlanmış. Ortadaki yere de yine cırtıyla beraber işte kulaklıktır bir şeydir. Hani ortada durmasını istemediğiniz bir şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Hadi arkadan devam edelim. Şurada bir çantamız var. Bu cırt cırtlı çıkartabiliyorsunuz. Çünkü içerisine bir power bank takıyorsunuz ve power bank üzerinden bu RGB'leri veriyorsunuz. Sonuçta bir elektriğe şey lazım. Direkt kablo ile bilgisayara bağlamak da çok saçma olur bir oyuncu koltuğunda. O yüzden bu şekilde ayarlanmış. Kontrol etmek için de sağ tarafta bir şey var. Buradan parlaklığını, nasıl bir aura sync olacağını, yani o işte kayan mı olsun, Flash çakan mı olsun vesaire birçok şeyini ayarlayabiliyorsunuz. İstemediğinizde de kapatabilirsiniz ya da direkt USB'sini söküp powerbank'ten rahatlıkla hani şeyde kullanmanız gerekiyor. Hatta isterseniz RGB olmasın diyorsanız bunun core versiyonu da var. Aynı tasarım, aynı şey, sadece RGB olmayan versiyon olarak da kullanılabileceğini söyleyelim. 69 santimetrelikte bir en geniş yerde, yani şu kollar dahil genişliği var. Hatta bunun galiba biraz daha geniş versiyonu da varmış. Türkiye'deki hangi versiyonu emin değilim ama 58 santimetrelikte şurada bir derinliği var. Yani sırtınızı koyduğunuz yerden dizinize kadar ya da ayağınızı saldığınız yere kadar şu koltuğun şu bölümü de 58 santimetre olarak ayarlanmış. Dediğim gibi ben hani 1.87 boyundayım. Türkiye'de bir ortalama uzunluğa göre uzun biriyim. Ona rağmen çok rahat bir şekilde oturup keyif alabildim. Bizim ofisteki Dişah vesaire de hani keza kısa olan arkadaşlar da yine rahatlıkla oturabiliyordu. Boyla alakalı ister çok uzun olun, ister ortalama olun, ister kısa olun, bununla alakalı bir sorununuz olmadığını söyleyelim. Şu en geniş yerinde 56,5 santimlik bir omuz genişliğimiz var. Yine geniş omuzlu ya da kilolu biri olsanız bile sizi çok rahat bir şekilde saracak. Hani ben şöyle oturduğumda çok rahat bir şekilde oturabiliyorum. Ellerimi hareket ettirebildiğimi de söyleyeyim. Şu iç taraftaki tam genişlikte 39 santimetre olarak ayarlanmış. Yani dediğim gibi bir de ben böyle geniş bir şekilde oturmadan rahatlıkla buna oturabildiğimi söylemek istiyorum. Şimdi gelelim önemli artılarından bazılarına. Alt tarafta bir döküm demir ayarlanmış. Hem bu ağırlık katıyor ki gerçekten kaldırdığınızda bir koltuğa göre çok ağır olduğunu görüyorsunuz. Plastik değil. Ama kaynaklanmamış da tek bir parçada üretilmiş. Bu sayede hem sağlamlığını koruyor hem de çok daha ağır kişileri de taşıyabiliyor. Tekerlekleri kilitlenebilir mekanizmalı. Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir yere hareket etmiyorum. Şuradan tek tek kaldırdığımda ise hemen şöyle bir tur <laughs> dönerek bunu halledebiliyorum. İstersem şöyle hani odaktan kaçacak şekilde geriye gidebilir. Bir tanesi kalmış bu arada, yavaş gidiyor çünkü. Sonra da tekrar bu işte kilitli olanın sesiydi. Şu arkadaşmış kilitli olan. Rahatlıkla hareket edebiliyorum. Ve hani gerçekten kilit mekanizmasını da o kadar güzel ayarlamışlar ki şeyi yaşamıyorsunuz. Diyelim birçok koltukta altta kilit mekanizması yok. Bir oyun özellikle iRacing olabilir, F1 olabilir. Yani direksiyonla beraber şey yaptığınızda frene basmak isterseniz hemen sizi geriye itiyordu. Bunda siz kendi pozisyonunuzu alıp tekrar buradan kitlemelerinizi yaptığınızda bunu tabii ki ayağınızla da yapabilirsiniz ama ben böyle bir tur dönerek çok daha hızlı bir şekilde yapabiliyorum. Kilitlediniz, artık hiçbir şekilde hareket etmeden simülasyonunuzu vesaire de oynayabilirsiniz. Sert frende bile sizi geri itmeyecektir. Çok iyi bir şekilde tutuyor. Halıda da çok rahat bir şekilde ilerliyor bu arada. Hani sonuçta odanızda bir halı vesaire kullanıyorsanız. Yani adamlar <laughs> yapmış dedirtiyor ve çok kompakt görünmesi. Yani dışarıdan bir şey yok. Kurulumu çok rahat. Ben zaten kurulumunda bir video kaydı aldım. Onu da hızlandırılmış olarak görürsünüz. Çünkü zaten 3 parça olarak geliyor. Yani ayaklar alıyorsunuz. Ayakları takıyorsunuz. Üzerine yükselti mekanizmasını takıyorsunuz. Şu kol dayanakları monteli bir şekilde geliyor. Hani bazı bölgelerde yurt dışında vesaire montesiz olabilir. Onu sadece montelemeniz gerekir. Sırtı oturduğunuz yüzeye birleştiriyorsunuz. Yandaki kapakları takıyorsunuz ve 5 dakika içerisinde hazır. İçerisinden size gereken her şey çıkıyor. Yani siz ekstradan ne bir tornavida ne bir başka bir şey gerekmiyor. Alyanı da içinde çıkıyor. Bir de gariptir, içinden eldiven çıkarmışlar. Hani düzgünce şey yapmak ya da eliniz yağlanmasın falan filan diye de olabilir, bilmiyorum. Ama çok hızlı bir şekilde kurup kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şimdiye kadar dediğim gibi benim şahsi bir koltuğum yoktu. Şimdiye kadar da herhangi bir şekilde oyuncu koltuğu kullanmadım ama ofis koltuklarında çok kalitelerini de kullandım. O Ikea'nın falan çok övülen koltuklarını. Bu net bir şekilde hepsinden güzel. Hatta bir ara tırsmıştım. Ersin abi ya da Yıldıray abi <laughs> RGB'li patron koltuğu olarak kullanmak isterler mi diye. İyi ki istemediler ama sebebi büyük ihtimalle daha denememiş olmaları. Belki bu kısmı atarız görmesinler diye bilmiyorum ama gerçekten keyifli, güzel ve muhteşem bir şey yapmış Asus kanadı. Sadece evet fiyatı çok yüksek. Hani bir de dolar kurunu falan düşündüğümüzde de yüksek. Yurt dışında galiba kurunu daha ucuza da tabii bulabiliyorsunuz. Ama şu anda birçok yayıncıya vesaire de gönderildiğini gördüm. Çok sık bir şekilde göreceğiniz ve eminim uzun süreler boyunca dayanabilecek. Çünkü alt tarafına falan her şeyine baktığınızda o kadar sağlam bir şekilde ayarlanmış ki metal destekli olmasıyla en ufak bir sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Bir ara hatta eve de bir götürsem böyle nasıl ayakları var ya da bir arabaya atıp 2 dakika götürsem mi diye de düşünmüyor değilim. Çünkü burada uyuması bile çok rahat olur. Her şeyiyle inanılmaz konforlu, şekil, ROG kalitesinde, ROG kalitesini net bir şekilde görüyorsunuz. Aynı zamanda hani böyle RGB'li falan yayıncıların inanılmaz şekilde hoşuna gidecek bir şekilde ayarlandığını söyleyelim ve yani bir koltuğu da ne kadar <laughs> uzun anlatabilirsek o şekilde detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım sizlere. Siz ROG Chariot hakkında ne düşünüyorsunuz? Ekstradan zaten farklı yerlerde de görmüşsünüzdür. Bence fiyatı dışında hiç kimse ama hiç kimse eleştirecek bir nokta bulacağını sanmıyorum buna. Her şeyiyle dört dörtlük olan bir şekilde ayarlanmış. Onu da söyleyelim. Ekstradan merak ettiğiniz şeyler varsa da yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir böyle garip bir incelememizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben gittim.